Ekstra olarak siz Cenab-ı Hak'tan onların ummadıkları şeyleri umuyorsunuz. İşkenceye maruz kalmışsınız, haksızlığa uğramışsınız, ayrıştırılmışsınız, size kötülük yapılmış, malınıza mülkünüze el konmuş. Bütün bunlar, bunların karşılığında Cenab-ı Hak öbür tarafta cenneti, rüyeti ve rıdvanı verecek. Evet. Allah'tan her zaman istenen şey de bu olmalı. Allahümme el-ihlas ve rıdâk ve halisel aşk vel iştiyak ila likaik. Belki bu türlü ulvi şeyleri temenni etmek, bunlar bir kısım ağır mükellefiyetlere bağlanmışsa şayet, hele ve rüyetike ve rıdvanike ve ma karrabe ileyha min kavlin ve amel. Allah'ım seni görme, senin hoşnutluğunu elde etme, bunlar çok ağır şartlara bağlanmış, talik edilmişse, şunu yapmanız, şunu yapmanız, şunu yapmanız, şuna katlanmanız, şuna katlanmanız, şuna katlanmanız, şu meseleyi şu şekilde çekmeniz, çekmeniz, çekmeniz gibi şeylere bağlanmışsa, bence bu biraz size acılar yaşatabilir. Ama netice itibariyle talep ettiğiniz şey çok büyük. Evet, bunu bir mülahazadan dolayı da biraz arz ediyorum. Yani son zamanlarda ve rüyeteke ve rıdvaneke ve ma karraba ileyha min kavli ve amel. Değişik rahatsızlıklar filan, değişik tazikler, değişik maruziyetler filan. Eğer o talebe karşılık bir yönüyle siz arındırılma adına, bir kurnadan geçirilme adına bunlara maruz kalıyorsanız, bence ya talep ettiğiniz şeyden vazgeçmeniz lazım, Allah göstermesin. Veyahut da onu talep ederken bunlara katlanmanız lazım. Allah sabrı cemil ihsan buyursun.